Ellibin Astroloji'den herkese merhaba. Reddetmenin zor, hayır demenin ise çoğu zaman güç olduğu durumlar vardır. Biz de bu hafta hangi burç neye hayır diyemez bunlara göz atacağız. İlk olarak Koç burcuyla başlıyoruz. Koç atılımlara zıplamak için dünyaya gelmiş girişken enerjisinin hakkını verir. Esaslı bir challenge'a, çekişmesi bol, doyumu yüksek bir oyuna, adrenalin yüksek sportif maceralara, kısacası şovunu yapıp galibiyet gösterebileceği hiçbir iddiaya hayır diyemez. Ayrıca çok yorgun düştüğü bir günde bile gelen kahve teklifini de reddedemez.
Evet arkadaşlar, homini gırtlaklığıyla bilinen Boğa burcuna gelecek olursak da Boğa burcu henüz yemekten yeni gelmiş, tıka basa doymuş olsa dahi özenle hazırlanmış çeşit çeşit yemeğin bulunduğu bir masaya asla hayır diyemez. Lüks olsun benim olsun diyen Boğa burcu hele de konforluysa kaliteli bir masaja asla hayır demez. Maddi hiçbir zevke arkasını dönemeyen boğa, keyif alanlarının genişlemesine, bacaklarını uzatıp rahatına bakmaya hiç hayır diyemez.
Evet, sıradaki burcumuz İkizler Burcu'yla devam ediyoruz. Konu sosyalleşmek ve eş dostla muhabbetse, hele ki bu zeka dolu bir sohbetse ikizler buna asla hayır diyemezler. Yeni başlayacak bir eğitim varmış diyelim. İçeriği öyle dolu dolu değil ama insanı bir fikir sahibi yapar deyin. İkizler çoktan not defterini almış, çantasını hazır etmiş kapıda beklerler. Kısacası zihinsel faaliyetlerin hiçbir türüne hayır diyemezler.
Evet, Yengeç burcuna geldiğimizde ise sevmeye sevilmeye gönlünü kocaman açan yengeç, şefkatin hiçbir çeşidine hayır demez.
Aslında baktığımız zaman yengeç burçları çok sevilmeye ihtiyaç duyan burçlar.
Ya kesinlikle öyle. Hatta mesela aileleriyle, işte eş, dost, akrabayla yapılan böyle uzun masaların etrafında dizildiği yemeklere yengeç burçları asla hayır diyemiyorlar. <laughs> Bu da hayır diyemedikleri şeylerden biri mesela. Diğerine gelecek olursak da anılarını hatırlatacak, geçmişini bugününde canlandıracak hiçbir sohbete kulağını tıkayamazlar.
Evet arkadaşlar, Aslan Burcu'yla devam ediyoruz. İhtişama, şatafata, gösterişe, en çok da övüldükçe övülmeye asla hayır diyemiyor Aslan Burçları.
Zaten bölüyorum. Aslan burcuna övgü de egonu tatmin edeceğiz, pohpohlayacağız de yeter. Aslan burcuna övün, sadece yeterli bu.
Kesinlikle katılıyorum çünkü Aslan Burçları her ortamda lider olmaya, yani ıvır zıvırların şahı bile olsa buna hayır diyemiyorlar. Tüm gözlerin ona bakmasıyla, egosunun asırlar boyunca okşanmasıyla yetinmez, sözcükler dolusu pohpohlanmaya asla hayır diyemezler.
Evet arkadaşlar, titizliğiyle ve düzenliğiyle bilinen Başak Burcu ise sorumluluk almaya ve derleyip toplamaya asla hayır demez. Kaybolmuşların yardım çağrısına, mükemmelleşme yolunda atılan hiçbir adıma hayır demez. Üretkenliğine üretkenlik, pratikliğine pratiklik katacak hiçbir şeye hayır demez.
Evet arkadaşlar, terazi burcuyla devam ediyoruz. Terazi sosyalleşmeye, ilişkinin hiçbir türüne asla hayır diyemez.
Zaten terazi burcu flörtöz yapısıyla öne çıkan bir burç olduğu için buna pek şaşırdık mı?
Şaşırmadım.
Şaşırmadık. <laughs>
Kısacası terazi sanatsal değeri olana, estetik algısını doyurana, haksızlıklara göğüs germeye asla hayır diyemez. Küslerin imdadına koşar, her zaman uzlaşımcıdır. Bir de terazi dolabında giysiler dolup taşsa da, cebinde 5 kuruş parası kalmasa da, borçlarına borç da katsa hiçbir alışverişe hayır diyemez.
Akrep burcuna geldiğimizde ise sırlar dünyasında gizlenmeyi başarmışları açığa çıkarmaya, bulmacaları çözmeye, gürültüsü bol gecelere, karanlık fantezilere hayır demez. Soğuk intikam yemeklerine, kılı kırk yarıp ulaştığı bilgilere, keşfedilecek hiçbir bilinmeze hayır demez.
Yay burçlarıyla devam ediyoruz. Yay risk budur diyebileceği tüm maceralara, sınırsız özgürlüklere, dünyanın herhangi bir köşesine seyahate, farklı kültürlerle tanışmaya, kısacası eğlencenin hiçbir çeşidine hayır diyemezler. Aynı zamanda entelektüel tartışmalara, dinler dünyasına açılan mistik kapılara ve felsefenin en derinlerine inmeye de hayır diyemezler.
Oğlak burcu ile devam ediyoruz. Oğlak burcu ise terfinin zamansızına, itibarın artanına, saygının sonsuzuna hayır diyemezler. Sonunda çıkar sağlayacağı hiçbir anlaşmaya hayır demezler. Kariyer basamaklarından üçer beşer çıkmasını sağlayacak kuvvetlere, değerine değer katacak bir sevgiliye hayır demez.
Kova burcuyla devam ediyoruz. Kova burçları bilimsel bilgiye, teknolojik buluşlara, deneysel olan hiçbir şeye hayır demezler. Marjinalliği yüksek, farkındalığı bol, sınırları zorlayan hiçbir deneyime de hayır demezler. Yüksek toplumsal duyarlılığa, dünyada var olan tüm dezavantajlı gruplar içinde elini taşın altına koymaya hayır demezler.
Son olarak balık burcuna geldiğimizde ise şiire, müziğe, sanatsal faaliyetlerin her türüne, mistik olan hiçbir şeye, falcıya, büyücüye hayır demez. Denizden kehanet çıksa afiyetle yer. Aman diyene el vermekten geri durmayan balık burcu hiçbir yardım çağrısına sırtını dönmez, acil durum sinyallerine hiçbir zaman hayır diyemez. Kendini bir amaca adamaya ve de teslim olduğu inancın hiçbir ritüeline hayır demez.
Evet arkadaşlar, 50.000 Astroloji'den bu haftalık bu kadar. Bu hafta burçlar neye hayır diyemez bunu öğrendik. Bize abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Know a couple shooters that hit you on the block. Ain't a janitor, but I hit you with a mop. Better watch your friends, they quick to turn the odds. And that bitch nigga will play you.